Merhaba, ben Ömer Kızılateş. Bugün dolar neden yükselir ve nasıl düşürülür bunu inceleyeceğiz. Hazırsanız eğer videomuza geçelim. Dolar arz ve talep dengesine göre yükselir veya alçalır. Peki dolar neden yükselir? Bir mal ya da hizmete olan ilginin artması sonucu o mal veya hizmetin değerini artırır. Gelin bunu şu örnekle açıklayalım. Bu aracın adedinin fazla olması fiyatının daha alçak seviyelerde olmasına neden oluyor. Peki bu arabadan neden az var? Çünkü fiyatı çok fazla. Dolarda arz ve talep budur. Ne kadar çok dolar alımı yapılırsa piyasada o kadar az dolar bulunacak ve bu yüzden doların değeri artacaktır. Eğer alım yapılan dolar oranında ülke piyasasında dolar girişi oluyorsa doların fiyatı artmaz. Bir ülkenin dolar rezervlerinin fazla olmasının yalnızca üç yolu mevcuttur. Bunlar yabancı yatırımcının para girişi yapması, turizm sektörünün büyük olması, ihracat ile elde edilen gelir oranının fazla olması. Bu konularda bir denge hakimse dolar ülkede yükselmeyip sabit bir değer aralığında kalır. Elbette bu maddelerin alt başlıkları ekseninde de döviz kurları dalgalı ya da istikrarlı olarak yükselebilir. Peki dolar neden yükselir? Şimdi bunu açıklayalım. Ülke sınırları içindeki dolara olan talep ülke içindeki dolar oranından yüksekse dolar yükselir. Bunu da bir örnekle açıklayalım. Yurt dışına üç yüz bin dolarlık inek sattık diyelim. beş yüz bin dolarlık da telefon aldık diyelim. Satılan maldan alınan mal çıkarıldığında eksilere düşmüş oluyoruz. Bu nedenle doların önüne geçemiyoruz. Peki ne yapmak lazım? Şimdi bunu bir örnekle daha açıklıyorum. Sürekli ürün almak yerine bu ürünü ülkemizde daha uygun şartlarda üretebilmenin koşullarını aramak lazım. Katma değeri yüksek olan ürünleri üretip yurt dışı pazarında satmamız gerekiyor. Evet, burada görev bizlere düşüyor. Ben üretim işinden anlamam diyorsanız bir YouTube kanalı açıp ülkenize dolar girdisi yapabilirsiniz. Doların düşmesi için ülkeye dolar girmesi lazım kısacası. Bu da bizim elimizde. Umarım doların neden arttığını ve nasıl fiyatının düşürüleceğini anlatabilmişimdir. Abone olup like atarak Amerikanya'yı çökertebiliriz. Hadi değerli dostlarım. Siz de bir YouTube kanalı açın ve ülkenize dolar girdisi sağlayın. İyi günler.